Hocam Azerbaycan seferi vardı.
Evet, elhamdülillah.
Umduğunuz gibi geçti mi? Nasıl geçti? İnsanların durumu nasıl? Türkiye'den nasıl bir farkları var hocam Azerbaycan'ın?
Şimdi elhamdülillah çok güzel geçti. Allah'a şükür. Çok istekli insanlar. Yani böyle her gün sohbet yaptık, her gün geldiler. Bir sohbet yaptık, ikinci istediler. Allah razı olsun. İstekliler ve açlar insanlar. Maşallah. Dini öğrenmek istiyorlar, dini sohbetler dinlemek istiyorlar. Gayretliler, muhabbetliler maşallah. O yönden çok güzeldi. Umduğumuzdan daha da güzel bulduk Azerbaycan'ı. Çok misafirperverler. Cümleten, hususen bizi ağırlayan hane sahibi çok çok cömertti, Allah ondan razı olsun. Yani çok kalabalık insanları ağırladılar <laughs> evde ve ayrıyetten biz camide de sohbet yaptık. Camideki sohbettekileri de tekrar eve çağırdılar. Allah razı olsun. Çok iyi hizmet ettiler yani. Çok memnun kaldık. Çok razı olduk. Dua ede ede <laughs> gittik geldik. Katılım da çok güzeldi. Gelenler de çok güzeldi. Maşallah. Allah daim eylesin. İnşallah devamları gelir.
Hocam insanların durumu, oradaki durum nasıldı?
Oradaki insanlar tabii bilgisiz kalmışlar, bilgisiz bırakılmışlar. Neticede Rus sömürgesi vardı. Rus sömürgesi olan her yerde zaten böyle bir cahillik var. Türkmenler vesaire. Bakıyorum biz Kıbrıs'ta da geliyordu oradaki cemaatlerimiz de. Mesela derdi ki biz işte ne bileyim sabah kahvaltısında içkiyle kahvaltı yaparız. Böyle bir unutulmuşluk vardı. Türkmenler orada anlatıyordu Kıbrıs'ta. Azerbaycan'da tabii dini bilgiler unutturulmuş insanlara. O hasebiyle bilgisizlik var. Dini emirleri, dini vecibeleri tam malumatlar eksik, baya baya eksik. Ama istek, öğrenme isteği de var. Bu da çok güzel tabii ki. İnşallah yani şunu söyleyeyim. İnsanlar ittirici değil, tersleyici değil, açlar, isteyiciler. O hasebiyle çok çok hocalarımız da gidip orada hizmet yapıp çalışmamız lazım. İnsanlar istiyorlar ve bilgisiz bırakılmışlar, öğrenmek istiyorlar. Yani böyle bir İslam üzerine kapalı olan orada pek insan yoktu. Bir Vahabilerin ailelerinin kapalı, onlarda bir değişik kapalılıkları var ya, işte peçe takıyorlar, alttan spor bir şeyler falan, değişik bir onların da halleri var. Yani hakiki bir kapalılık çok çok nadir, tek tük belki gözümüze çarptı. Köylerdeki insanlar da böyle kapalılığı tam bilmiyorlar, öğrenmeleri lazım. Biz anlatmaya çalıştık ama daha çok gideceğiz, çok anlatacağız yani, öyle diyeyim. Öğrenecekler inşallah. Öyle öyle Allah'ın izniyle güzelleşecek, daha da güzel olacak.
Peki hocam Türkiye ile kıyaslarsak ne gibi farklılıklar var?
Türkiye'den geri. Türkiye'den geri, baya baya geri. Yani biz mesela çok şaşırdık. Biz hani Azerbaycan kardeş devlet. Biz zannediyorduk yani her noktada birbirleriyle yardımlaşıyor bizim devletimiz ama öyle olmadığını gördük. Yani merkeze çok yakın köylerin yolları yok. Ondan sonra bizim kaldığımız köyde mesela 2 günde 1 saat su veriliyordu. O derece Eksiklik var yani. Yolları yok, yerleşim yani böyle çok, nasıl diyeyim ben size? Hani bundan 20 sene önceki bizim Doğu köylerindeki hal, AK Parti'den önceki Doğu köylerinin yolları gibi yolsuz yani. O haseble yani devletimizden isteriz ki onlarla her noktada bir anlaşmaya varılsın. Yolları, molları, her şey güzel bir şekilde yapılsın oraların. Bir yalnız güzel şeyi vardı bizden çok hoş, daha da güzel. Her evin mutlaka bir avlusu var. Yüksek, bahçeli, büyük büyük avlular. İçeri kimse görmüyor avlunun içerisinde. O noktadan tam Osmanlı ahlakı orada daim olmuş yani. Devam etmiş. O güzeldi gerçekten, bizim yöremizden daha güzeldi onların o ahlakı. Değişik olarak da böyle yani mesela mahallelerin etrafını duvarla dönmüşler. İçeriler gözükmüyor. O artık bir süsleme stili mi yoksa düşman geldiği zaman daha muhafaza stili mi bilemiyorum. Öyle düşünülmüş. Merkezdeki duvarlar çok süslü süslü. Öyle yapılmış. Bir de Rus zamanında doğal gazları çekilmiş. Dışarıdan çekilmiş. O da çok çirkin bir görüntüydü. Yani diyeceğim o ki bizden geri, baya baya geri. Ama mesela onların parası manat parası orada geçiyor. Bizim Türk lirasının 13 katı. Yani bu da bize dünyadaki bozuk yapıyı açık ve net önümüze seriyor. Türkiye çok çok gelişmiş oraya bakaraktan. Ama bakıyorsun bizim paramızı düşürüyorlar. Yani dünyadaki masonik yapının kendine rakip gördüğü, ezemediği, kullanamadıklarına hemen karşı durduğu, parasını düşürdüğü oyun içerisinde olduğumuz buradan açık ve net ortaya çıkıyor yani. Neticede biliyorsunuz Azerbaycan kardeş ülkedir. Daha yeni savaştan çıktılar ve savaşı kazanmalarındaki en büyük unsur bizim gönderdiğimiz SİHA'lardı yani.
Evet.
Azerbaycan'da Erdoğan Cumhurreisimizi yani kendi reislerine daha çok seviyorlar.
Evet.
O denli muhabbet var yani maşallah. Yani bu denli biz zaten bizim nüfusumuzun 8'de 1'i kadar bir nüfusu var. 12 milyonmuş nüfusu. Yani diyeceğim o ki evet petrol şehri, Bakü'den geçerken petrol kokusu bile insanın burnuna geliyor ama ne olursa olsun gelişmişlik açısından Türkiye çok çok ileride. Ümit ederim ki kardeşlik daha sıkı olur. Onlara da bu hizmet götürülür inşallah.
İnşallah.
Çok daha çalışılması, güzel hale getirilmesi lazım ama dünyadaki yani o dünyayı yöneten kötü yapı böyle oyunlar yapıyor. Ama tabii neticede bizim reisimiz de, bizim devletimiz, yönetimimiz de 20 senedir devletin başındalar. İlk geldiler bu oyunu sıfır atmakla bir türlü bozdular.
Evet hocam.
Artık sıfır mı atılacak, ne yapılacak? Artık bunun da bu önümüzdeki senelerde çaresine bakılması lazım. Ekonomi noktasında Devletimiz, yani konusu gelmişken onu da söyleyelim. Devletimiz artık bunun bir çaresine bakması lazım. Para günden güne gidiyor, günden güne gidiyor.
Evet, değer kaybı.
20 senedir de devletin başında olan bu tecrübeli yapı bu oyunlara karşı hazırlıklı olup karşı adımları nasıl atacağını çok iyi bilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani bu insanlar bu kadar sıkıntının içerisinde oyları verip yine devam dediler. Bu devam diyen insanlara istediğini vermesi lazım inşallah.
İnşallah.